Çocuklar bakın bir sürü güvercinler var burada. Görüyor musunuz? Aa, ne kadar güzeller. Anneciğim gel yem atalım.
Kaldır baba. Kaldır, kalkmıyor onlar.
<laughs>
Uçmuyor onlar ya. Bunlar uçmuyor.
Hadi gelin yem alalım, yem atalım aşkım.
Hadi gel yem atalım gel.
Gel yem atalım.
Gel.
Gel şuradaki teyzeden alalım.
Mama verelim onlara gel. Gel babacığım mama verelim.
O atsın babası.
Gel mama verelim onlara. Gel mama alalım.
Hadi gel. Yem alalım, yem atalım anneciğim. Hadi. Yem almaya gidiyoruz. Heh.
Abi amcaya verelim. Mama alalım kuşlara. Kuşlara mama alalım. Şöyle. Dur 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 sen dökeceğim ben sana vereceğim. Gel bakalım. Hadi. Teşekkür ederiz. Gel.
Hadi bakalım.
Al. Al eline. Al eline. Elini aç. Elini aç.
Kendine. Ben de atabilir miyim birazcık? Bana birazcık ver, ben de atacağım.
Hadi. Dur.
Heh.
Öyle değil babacığım böyle atacağım. Bak bak bak. Bak bak. Gel. Gel.
Heh.
Gel buradan atalım gelecekler.
Heh.
Gel.
Gel. Ben atacağım ben.
Bak gelecek onlar bak. Bak. Bak.
Ben atacağım.
Bak.
Anneciğim gel. Al. Al at.
Bak geliyorlar bak. Bak bak.
Sen at. At.
Bak. Bak. Bak geliyorlar. Bak dur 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 geliyorlar.
Bak bak gördün mü?
Geliyorlar. Al al.
Heh. Aferin benim oğluma.
Al ver mama ver mama ver. Bak.
Ben de atacağım. Ben de atacağım. Ay, yaşasın.
Gel. Geliyor. Al at at al.
Görüyor musunuz?
Ha.
Birazcık da ben atabilir miyim?
Al.
Şşt.
Ha, al aç. Ha.
<laughs> Yaşasın.
Gel gel. Al yem ver yem ver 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 ver.
Kuşlara yemimizi attık. Bakınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ha. Al.